Nevşehir çevre yolu üzerinde yol açmaya çalışan kar küreme aracı ile otomobil çarpıştı. Edinilen bilgilere göre Nevşehir çevre yolu itfaiye kavşağı yakınlarında kar küreme ve tuzlama çalışması yapan kamyonet ile taksi 50 T 0182 plakalı taksi çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle otomobilde maddi hasar meydana geldi. Olay yerine gelen polis ekipleri kaza tutanağı tanzim ederek yolu trafiğe açtı. Diğer bir kaza ise Nevşehir Zübeyde Hanım Caddesi, Mado ön kısmında yoğun kar yağışı nedeniyle trafik kazası meydana geldi. Kazada buzlanan yolda kayan otomobil önce orta refüje sonra ise elektrik direğine çarptı. Karşı şeride geçmek üzereyken durabilen otomobilde ölen veya yaralanan olmaması sevindirdi. Kazada araçta ise maddi hasar meydana geldi. Kaza sonrası araç çekici marifetiyle orta refüjden kaldırıldı.